Dünyanın en kozmopolit ve en büyük metropollerinden biri olan İstanbul'da olaysız gün geçmiyor. Hatta en garip olaylar bile artık kimseye şaşırtmıyor. Mesela bugün olanlar. Kimin aklına gelir ki efendim bir kişinin Mecidiyeköy Taksim arası çalışan yolcu dolu belediye otobüsüne tuvaletini yapacağı. Ama yaptı. Yolcular önce ne olduğunu anlamadı, sonra ortalığı koku sarınca şoför aracı durdurup o kendini bilmezin inmesini istedi. İşte sonrası.
Şoför tepki gösterdi, diğer yolcular gözlerine inanamadı. Otobüste tuvaletini yapan yolcu böyle indirildi.
Evet, aynen uyuşturucu kullanıyordu.
Adam geldi söyledi ya.
Aa, bilmiyorum, garip garip hareketler yapıyor.
Görüntüler Taksim Mecidiyeköy arasında sefer yapan bir özel halk otobüsünde kaydedildi. Oturan yolculardan biri iddiaya göre tuvaletini yaptı. Ağır koku bir anda otobüsü sardı.
Aşağı! Sesiniz çıksın da Allah aşkına.
Bunun üzerine otobüs şoförü koltuğundan kalktı, yolcunun yanına gitti. Yolcuya tepki gösterdi. Otobüsten inmesini söyledi.
İn aşağı! İşemeye bindin arabaya. İn aşağı! İn aşağı! Oğlum insene aşağı!
Yolcu inmemekte ısrar edince tansiyon yükseldi. Şoför adeta öfkeden çılgına döndü.
Rahatsız Böyle bir şey yok ya. Oğlum gidersin tuvalete, binersin arabaya.
Ardından hiçbir şey olmamış gibi yolcuların arasından geçerek otobüsten indi.
Evet, aynen uyuşturucu kullanıyordu.
Adam geldi söyledi ya.
Aa, bilmiyorum, garip garip hareketler yapıyor. Pislik herif ya.
Kimi o yolcunun uyuşturucu kullandığını, kimi ise akıl sağlığının yerinde olmadığını öne sürdü. Olayın ardından otobüs şoförünün öfkesi uzun süre dinmedi.
Açıyoruz ya, açıyoruz.
Ya, kokuyor.
Almadım mı ondan sonra yolcu tepki gösteriyor bize, niye almıyor? Al buyur, niye almıyor?